Talip ve üstadın görevleri nelerdir? Talip ve üstadın görevleri nelerdir?
Ha, talip demek Allah'ı seven. Gençliğimizde daha 7 yaşındayken hocaların etrafında dolaşır. Sabah namazına gider, Şükrü Efendi vardı, Herekli Camisi'nin imamı. Onun orada okul arkadaşımdı. Koşar oraya gider, kapısını çalar. Büyük bir anahtar vardı Herekli Camisi'nin içinde kabristan var. O halde hiç korku gelmez. Gider onu açar. Hadi evladım Tanrı uludur diye milleti çağır derler. Seher vakti de hocaları çok severdim. Cemaati çok severim. Alimleri çok severim. Buna talip derler. Sevmeye. Talip. Bu talip arar. Sohbet yeri arar. Allah'ı sevenleri arar. Ondan sonra daha iyi takva olanlar arar. Yanına bakar ki yalan söylüyor, yemin ediyor, gıybet yapıyor, hemen ondan soğur. İnsanlar öyle insan arıyor ki Allah ve Resulünü sevsin. Kur'an'ı sevsin, emin insan arıyor. Buna talip derler.
Allah'ın sevgisi ve
Emin insan arıyor ve emin insanı bulduğu zaman da onu seviyor. Kimisi istihare ile yapışır. Kimisi de kalben mutmain olur. Evet, bu bir üstattır, bu bir tasavvuf ehlidir der, ona biat eder. Buna talip derler. Biat edene de derviş derler. Talip oluyor. Bu talip zikrettikçe dilinden kalbine, bu sefer durduğu yerde Allah Allah demeye başlar kalbi.
Yani
Vücudu Allah'tır. Seneberisi Allah'tır. Bütün kanları Allah demeye başlar. Her yerde Allah Allah Allah'tır. Bütün vücudu hararetlenir. Rüyası sahiha olmaya başlar. Kalbine ilhamlar gelmeye başlar. Ve üstadı ona ne yapar? Bir ders verir. Bunları tekamül ettirir. Nefis meratiplerini. Bunlara da derviş denilir. Evet.
Üstad nedir ve görevleri nelerdir?
Üstad, şimdi şöyle diyelim bizim Türkiye'mizde <clears throat> Şeyh, Mürşid, Mürşid-i Kamil. Şeyh, insanları irşad eden, vaaz ve nasihatlarıyla etrafına birkaç kişi toplayan, yaşlı sakalı ağarmış insanlara şeyh derler. Bunlar da 5 türlü olur. Kabile şeyhi, babadan evlada, evlattan evlada kalır. Tekke şeyhi, tekkede yetişir, seyri sülûkünü tamamlar, icazetle şeyh olur. Bir de kürsü şeyhi, vaaz ve nasihatlarla ümmeti Muhammed'i irşad eder. Bir de ders şeyhi var. Şu kadar besmele çek, şu kadar şunu çek, şu kadar şunu çektir. Ders şeyhidir de. Beşincisi de hal şeyhi.
Bunu da Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretleri buna manevi görev verir. İşte bu manevi görev veren de mürşid-i kamildirler. Rabıtasında ve halinde görene de mürşittirler, irşatçı. Onun şekline, suretine şeytan giremez. Mürşid-i kamilin de şekline, suretine şeytan giremez. Ve onlar kaç tane derviş olur rabıta yaparsa rabıtasında görürler. Bunların vazifesi de nasıl bir çoban sürüden mesulsa, nasıl bir mühendis, ziraat mühendisi bahçedeki meyvelerden mesul ve o meyvelerin güzel yetişmesi için altının suyunu, gübresini, aşısını, efendim çiçekten dedetesini haşeratlardan korumak için mümbit bir meyve olsun. Nasıl bir doktor hastasını iyi yapmak için işte reçetesini verir, hapını al, iğnesini vur, 10 gün sonra bir daha gel, 10 gün sonra bir daha gel. O hastayı iyi edebilmek için çalışıyorsa bir mürşit, bir mürşit kamilde elbette ona gelen talibin hastalığını, yalanını, yeminini, riyasını, gıybetini, gece korktuysa onu, hali varsa halini üstadına anlatır. O da ona güzel esmalar verir, okur ve onlara talimatıyla, nazarıyla, böyle zannetme ki sahabelere neden sahabe diyor? Resulullah Efendimiz cemalinden, kemalinden, edebinden, konuşmasından, her hareketinden şöyle dışarıda baktığı zaman insanın vücudu birden Allah'ı hatırlıyor. İşte bir mürşid-i kamil de insanlar şöyle gördüğü zaman kızsa dahi onu gör görmez Allah'ı hatırlar. Çünkü Allah'ı o çok zikrettiği için gören de Allah'ı zikretmek için kendi kendini tutamaz. Onun vazifesi o. Talibin vazifesi de dersi almaktır.
Evet.